O zaman başlayabiliriz.
Hayır.
Evet, selamlar efendim. Herkese merhabalar. Yeni bir yayınla daha beraberiz. Arkadaşımız İzmir Çeşme'den buyurup geldi. Evet, bir takipçimiz bu arada. Bizi sürekli izleyen bir takipçimiz. Evet, ben de şansımı deneyip kaç tane yediğimi bilmek isterim, öğrenmek isterim dedi. Ve İzmir'den Denizli'ye kalkıp geldi. Şu anda canlı canlı kendisini seyrediyorsunuz. Efendim elli dakika süresi var. elli dakikada en az iki yüz yetmiş adet önünde gördüğünüz çöp şişlerden yemek zorunda. Bir salata, bir ayran, bir lavaş mecburi. Bu arada ekmeği alt kısımda, hemen çöplerin altında ekmeği var.
Burada da yanlış yakalandı.
Ben de ben alabilir miyim Suat abi çay?
Çay. Hemen Mahmut Bey. İstersen saplı bardaklarda gönderebilirim. Büyük. Bir tane duble alalım.
Hatice Kesen, Londra'ya selamlar efendim. Sağ olun, hoş geldiniz. Herkese merhabalar. Ee, şu an hem Facebook hem Instagram iki taraftan yayındayız arkadaşlar. Dolayısıyla her iki tarafa cevap veriyoruz. Evet, Sümer Oktan e, ilk tabakta yüz. Evet, şu andaki yüz. E, Fahrettin, e, iyi akşamlar efendim, sağ olun. Yeni katılanlar hoş geldiniz. Evet, İzmirliler ses verin. E,
Kaşık alabilir miyim?
kardeşimiz İzmir'den geliyor. Bir destek. Evet, Eslem demiş, sen ne zaman yarışacaksın? Ne zaman yarışayım? Ne zaman istersiniz arkadaşlar? Zeynep Ayhan, Malatya'ya selamlar. Kaptan elli beş teşekkürler. Evet, Sümer Oktan buyurun.
Bir de kaşık alabilir miyim?
Kaşık. Hı hı.
Getir.
Mustafa Yabas, Malatya'ya selamlar. Kaptan elli beş Samsun'a selamlar.
Eslem niye? Çok mu merak ediyorsunuz? Evet selamlar, sağ olun. otuz beş Tanju İzmir'e selamlar. Evet şimdi olmaz. Hey domates. Şimdi olmaz. Beni gaz vermeyin. Bana gaz vermeyin bak. Şimdi yarışmıyorum. Mükerrem Çoban rekor kaç demiş. Vallahi en son e, bir ablamız vardı. Işık hızında yarışmıştı. üç yüz otuz taneydi. Daha onun üzerine yiyen olmadı. Evet, Lanyun Limited sana cevap vermiyorum. Beni trollüyorsun her seferinde. İsmimi okuyup okuyup efendim dediğimde yok diyorum işte. Bakayım Yusuf mu değil mi? Zeynep Ayhan bakalım efendim inşallah. Evet, hey domates sen nereden biliyorsun ben aklıma koyduğumu başarırım. Sana göre diyecek akşama kadar benim yanımda. Beni bili beni tanı. Eslem heyla kode neyse. Neyse nıfır etmiyorum. E, Sümer Oktan ne sordun abim? E, vallahi o kadar çok mesaj var ki arada kaçabiliyor. Sabahattin Türk Şırnak selamlar. Ufuk yirmi sağ ol abim. E, siz nasılsınız? Evet Ümit Karademir kesinlikle. Ya sinek bitiyor kelebek geliyor. Kelebek bitiyor arı geliyor. Ya bismillah. Evet, salı günü geleceğim hedef üç yüz yetmiş demiş. Tövbe bismillah. üç yüz yetmiş nedir? Küpeli Burcu teşekkürler efendim. Tövbe ya Rabbi tövbe. Ya bu Ladyun Limited. Ya bu memleketin polisi savcısı yok mu? Bunu alsınlar buradan ya. Evet arkadaşlar daha yüz. Daha önündeki yüz. Daha ilave gelmedi merak edenler. Süremiz altı dakikayı buldu. Matmazel diyorlar. Selamlar efendim.
Admir Kulu merhabalar. Sağ olun efendim. Arkadaşlar ilk etapta yüz geldi. Abi merhaba demiş, ben Afganistan. Kardeşim zaten buradasınız. Kurban abi. E, Ebru Y R. Efendim neredesiniz? Paket servisleri istiyorsunuz. Mehmet Özen merhabalar. İyi akşamlar arkadaşlar. Yeni katılanlar hoş geldiniz. Evet paylaşalım lütfen. Çok az bir paylaşım var arkadaşlar. Emel Rak Kurucu selamlar efendim. E, fark etmiş ki zayıflar çöküyormuş. Evet abi, ah içimdeki yaraya derman oldum.
Abi
Rekor kaç kilo et demiş. üç kilo yerse üç tane yer.
şimdi gitmiyor değil mi?
Ee, Selin Şalvarlı. Ee, bir adet çöp şiş on gram. Ee, Mehmet Özen adaşın değil. Adaşının kardeşi. Nasıl kardeşim etlerin tadı lezzeti? Ama pişmesini biraz daha mı istiyorsun?
Evet abi.
Evet, ilaveleri biraz daha pişireceğiz arkadaşınkini. Arkadaşlar etler bu arada pişmiş olarak on gram. E, pişmeden önce tabii ki de on gramın üstünde. Piştikten sonra gramajdan düşüyor. Fire veriyor.
Evet evet. Evet.
Evet bence başarır demişler arkadaş. Yani güzel de desteklerim var. Bu arada arkadaşımız geldiğinden beri e, çok güler yüzlü bir arkadaş. Gerçekten çok samimi, çok içten. E, zaten telefonda randevuleşirken de bunu hissettim. E, görünce e, hislerimde yanılmadığımı anladım. Çok güler yüzlü bir arkadaşımız. İnşallah bugün güler yüzünün hatırına da bir rekor kırar.
Bir tane alabilir miyim? Mayonez.
He, mayonez gelsin. Evet mayonez diyor.
Evet arkadaşlar. Herkes istediği gibi yiyebilir yani. Kimisi ketçapla, kimisi mayonezle, kimisi çayla, kimisi kolayla. Herkesin kendine göre bir türettiği, yani çöp işte etle yediği bir olay var tabii. Ha, bu arada mayonezle olur mu diye de demeyin. Olur mu? Olur. Çünkü biz daha önce şahit olduk olurlara. Ee, biz bir kilo ketçap mayonez yani önlerine koyup birer paket önlerine koyup ketçap mayonezle yiyenleri de gördük. Evet, patates cipsle yiyenleri gördük. Ekstra patates cips alıp yiyenleri gördük. Efendim e, yiyip yiyip orta yerde çöp şişi kenara alıp tatlı yiyip tekrar tatlının üzerine devam edip e, o şekilde yiyenleri de gördük, rekoru kıranları. E, Serkan Aktin e, kardeşim yazmış olduğun şeyi okumuyorum. Onunla olmuyor maalesef. E, onunla olmadığını da biliyorsun. Neden olmadığını biliyorsun. Ha bana soracaksanız yani olur mu diye, ben eti et olarak isterim. Et olarak yerim. Yani yanında ekstra çok da bir şey aramam. Yanında bir salatası ya da bir şalgamı, bir ayranı varsa yeterli, kafi. Ama tabii bu herkesin öyle olacağı anlamına gelmiyor. Aha da mayonez geldi. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz mayonezin yüzde yetmiş, yüzde sekseni yağ yani hani. Aman Allah'ım nasıl da döküyor. Bismillah. Olur mu diyenler? Olur olur, bal gibi olur. Az kardeşim. Evet. Ah ah. Daha bu gözler nelere şahit olacak.
Kaç dakika abi?
Abim e, kaç dakika? on iki dakikan geride kaldı. Biraz hızlanman lazım bu arada. Abi adet ve ödülleri söyler misin? iki yüz yetmiş iki bin, iki yüz doksan üç bin, üç yüz altı, on beş, üç yüz kırk, yirmi beş, üç yüz seksen, otuz beş bin. E bu şekilde arkadaşlar ödüller iki bin otuz beş bin. Evet, N R M sıfır iki sıfır dört Gebze'ye selamlar. Ali Uçkuner, iyi akşamlar efendim, hoş geldiniz. Evet, mayoneze çabuk doyar demiş. Valla belli olmaz arkadaşlar, iştahı da açabilir. Kim, kimisinde yarıyor. N R K D D R L L Konya'ya selamlar. Okuyamadım ya. E, Küpeli Burcu, ben nazar ediyorsunuz, nazar. E, geçen gösterdim, iki gün yataktan çıkamadım. Hainler, hainler. Mevlüt Uçkan kardeşim hoş geldin. Evet, Ladyun Limited seni belediye okusun. Kardeşim aman. İbrahim Şen, Mersin'e selamlar. Evet arkadaşlar bu arada e, evet, kuyruk yağıyla yenilir mi diyenlere görselde görmüş olduğunuz üzere canlı canlı bakın, mayonezle de gidiyormuş. Yani kişiden kişiye değişiyor bu. Evet, herkes yağın tıkayabileceğini düşünürken aslında bir yandan yağ iştahı da açabiliyor. E, doyuran, tıkan, yani tıktığını düşündüğünüz şey aslında yağ değil, et. Hüseyin Çulha, selamlar efendim, iyi akşamlar. Evet, buyurun Hatice Hanım, bir sorunuz olacakmış.
Allahu Ekber. Ya Rabbi. Arkadaşlar sonra bak nazar ediyorsunuz ha. Arkadaşlar yüz tane bitecek. Daha ilave yok. İlave gelmedi. E, süre elli dakika. Beyza K otuz beş erkeklerde. Evet şimdilik yarısı arkadaşlar. Eyvah saçlar da beyazlamış. Tam da böyle beyazlamış saçların üzerine çekmişim kamerayı. Tövbe bismillah. Tövbe bismillah. Ne istiyorsunuz? Ya bir bırakın peşimi ya. Ne istiyorsunuz benden? Evet şöyle daha yakından arkadaşlar. Daha yakından. Allah onun cezasını verecek arkadaşlar.
Abi kola alabilir miyim?
Efendim?
Kola.
Kola. Mavi kola.
Evet, demişler acı biber ver. Acı biber versinler mi kardeşim? Evet arkadaşlar yarışmacılara zaten yarışma öncesi istediğiniz bir şey varsa masaya gönderelim diye soruyoruz. Evet Hatice K Y B S. Evet veriliyor yarışmanın ücreti. Ondan sonra katılınıyor.
Evet arkadaşlar, e, Facebook takipçileri lütfen sizlerden ricam paylaşır mısınız? Üye olduğunuz grup sayfalarında. Evet, lütfen paylaşalım. Sizlere zahmet. Yeni katılanlar özellikle. Evet arkadaşlar, tek şubeyiz. Merak edenler, bilmeyenler, başka yok Denizli. Sadece Denizli'de tek şubeyiz şu an için. Başka bir ilde, başka bir şehirde efendim yerimiz yoktur. Evet, Misola iki. Efendim aşağıdaki numaraların WhatsApp'larına yazabilirsiniz. Yarışmayla alakalı sorularınızı sorabilirsiniz. Evet, burada sorup da cevabını alamadığınız her soruyu aşağıdaki numaralara yazın lütfen. Evet, Misola iki. Efendim yazın alalım. Evet arkadaşlar, e, gönül istiyor her yayını TikTok'ta da yapalım ama TikTok'ta çok ban yiyoruz. Sürekli engeller, sürekli bir kısıtlamalar. Keşke öyle olmayaydı. Evet, Harun Umuhan inşallah kardeşim. S S al. <clears throat> Her akşam aynı hüzün yol gözler iki gözüm. Dış kapıda beklerim, avucum içinde yüzün o.
Sen gelmezsin bir türlü dertlerim, türlü türlü nice dertleri çektim, bu başka türlü. Sen gelmezsin bir türlü dertlerim, türlü türlü nice dertleri çektim, bu başka türlü. Cigerim, ya sen sabahtır neredeyse bizi tehdit ediyordun.
Ben mi abi?
E hani sen daha kaç dakika oldu? yirmi iki dakikaya girdik dostum. Güzel kardeşim benim. Bu şekilde çok zor, çok çiğniyorsun. <clears throat> Göründüğü gibi değilmiş değil mi kardeşim? Hı? <laughs> Canını yerim senin. Ee, arka... <laughs> Şimdi ekrandan bakınca e, kolay gibi görünüyor. Yiyenlere bakınca ben de yaparım diye bir itina geliyor içine ama öyle değil kardeşim. Keşke öyle olaydı.
Ben salata alabilir miyim? Salata.
Evet arkadaşlar, bırakmak istiyor. Yarışmacımız göründüğü gibi değilmiş <clears throat> diyor. Ne diyorsun? Tamam mı? Zaten süren de yirmi beşinci dakikaya girdi. Daha yüzüm bitmedi. Arkadaşlar bu şekilde de giderse zaten çok fazla zor. Olsun kardeşim, ayağına sağlık, yüreğine sağlık. Çok güzel bir insansın. Bunu hissedebiliyorum. Zaten görüyoruz gözünle. Allah. Evet arkadaşlar, teşekkür ederiz. Bugün için başka bir yayın şu an için yok. Yeni bir yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.